George'un harika ilacı. Büyükanne ilacı içiyor. Büyükanne pencere önünde koltuğunda kamburu çıkmış bir şekilde oturuyordu. George odanın öbür ucundan kendisine doğru gelirken büyükanne kötü kötü bakan küçük gözleri onu yakından izliyordu. Geç kaldım diye tersledi büyükanne. Sanmıyorum büyükanne. Cümlem bitmeden lafımı kesme diye bağırdı büyükanne. Ama cümlem bitmişti büyükanne. Bak yine yaptın aynı şeyi diye bağırdı büyükanne. Hep lafımı kesiyorsun ve itiraz ediyorsun. Gerçekten de çok bıktırıcı bir oğlansın sen. Saat kaç? Saat tam bir, tam on bir büyükanne. Her zaman gibi yalan söylüyorsun. Gevezelik etmeyi bırak da ilacımı ver. Önce şişeyi çalkala, sonra kaşığa koy ve kaşığın tam dolmasına dikkat et. Hepsini bir seferde mi içeceksin diye sordu George. Yoksa yavaş yavaş mı? Ne yapacağım seni ilgilendirmez dedi yaşlı kadın. Doldur şu kaşığı. George şişenin tıpasını çıkarıp koyu kahverengi sıvıyı kaşığa yavaş yavaş doldururken bu çılgın sıvıya kattığı bütün o delice ve harika şeyleri anımsamadan edemedi. Tıraş kremi, tüy dökücü krem, kepek ilacı, otomatik çamaşır makinesi, tozu, köpekler için pire tozu, ayakkabı boyası, karabiber, acıka suyu, ayrıca o güçlü hayvan hapları ve tozları ve sıvıları ve bir de kahverengi boya. Ağzını kocaman aç büyükanne dedi George. Sonra da ham yap. Yaşlı kadın küçücük buruşuk ağzını açtı ve iğrenç soluk kahverengi dişleri gözüktü. Hadi bakalım diye bağırdı George. Hepsini yut. Kaşığı kadının ağzına iyice soktu ve karışımı boğazından aşağı akıttı. Sonra geri çekip sonucu izlemeye koyuldu. İzlemeye değer bir şeydi bu. Büyükanne ay diye bağırdı ve bütün bedeni vup diye havaya fırladı. Biri koltuğundan altına elektrik teli sokmuş gibi bir akım vermiş gibiydi. Tıpkı kutu, kutudan fırlayan bir palyaço gibi yükseldi büyükanne. Aşağıda inemedi. Orada öylece kaldı. Havada asılı kala kalaydı. Yerden yarım metre kadar yüksekte duruyordu. Hatta oturuyor gibiydi ama kaskatı kesilmişti, donmuştu, titriyordu. Gözleri yerlerinden fırlamıştı. Saçları dimdik olmuştu. Bir şey mi oldu büyükanne diye nazik bir şekilde sordu George. İyi misin? Havada öylece asılı kalmış olan kız kurusunun konuşacak hali yoktu. George'un harika ilacını yarattığı şok müthiş olmalıydı. O koltuktan fırlayışını görseniz sıcaktan kırmızı olmuş bir demir çubuğunu yuttuğunuzu sanarsınız. Sonra bir plop sesi çıkardı ve koltuğuna indi. Büyükanne, İtfaiyeyi çağır diye bağırdı birden. Midem yanıyor. İlaçtandır büyükanne dedi George. Güçlü ve işe yarayan bir şey bu. Yangın var diye haykırdı yaşlı kadın.
Bodrumda yangın var. Kova getirin. Hortumlar baksınlar. Çabuk bir şeyler yapın. Sakin ol büyük anne dedi George. Ama kadının ağzından ve burnundan deliklerinden çıkan dumanı görünce epey şaşırmadı değil. Aa, gerçekten yanıyorsun büyük anne dedi George. Tabii yanıyorum diye bağırdı büyük anne. Çıtır çıtır yanacağım. Külüm kalmayacak. Pancar gibi kaynayacağım. George mutfağa koşup bir sürahi suyla döndü. Ağzını aç büyük anne diye bağırdı. Çıkan dumandan onu neredeyse göremiyordu ama sürahinin yarısını ağzında içeri dökmeyi başardı. Kızgın bir tavayı soğuk suyun altında tuttuğunuzda çıkan tıslama sesine benzer bir ses çıktı. Yaşlı kadın öksürdü. Tıs, tıksırdı, hırıldadı. Nefes alıp gurul gurul sesler çıkardı. Ağzından sular fışkırdı. Sonunda duman gitti. Yangın söndü diye duyurdu. George gururlu bir sesle artık iyisin büyükanne. İyi mi? Diye bağırdı büyükanne. Kim iyi? Midemde zıp zıplar var. Karnımda kıvıl kıvıllar var. Altımda çapata, çatapatlar var. Büyükanne koltukta zıplamaya başladı. Belli ki pek rahat değilim. Bu ilaç sana çok iyi gelecek. Bak göreceksin büyükanne dedi George. İyi mi gelecek diye bağırdı büyükanne. Bana iyi mi gelecek dedin. Ölüyorum be. Sonra kabarmaya başladı. Şişiyordu. Her tarafı şişiyordu. Onu şişiren bir şey vardı sanki. Patlayacak mıydı acaba? Suratı mordan yeşile dönüyordu. Ama bir dakika. Bir yerde bir deliği vardı. George delikten tıslayarak çıkan hava, havayı duyabiliyordu. Büyükanne şişmesi kesildi. İniyordu artık. Yeniden incelmeye başladı. Eski sıskı hali, eski sıskı haline doğru iniyordu. Ne var ne yok büyükanne diye dedi George. Yanıt alamadı. Sonra komik bir şey oldu. Büyükannenin bedeni birden kasıldı, sıçradı ve koltuktan fırlayıp düzgün bir şekilde halıya iki ayağı üstüne düştü. Şahane bir şey bu büyükanne diye haykırdı George. Yıllar, yıllardır böyle ayağa kalkmamıştım. Kendine bir baksana, benim, kendi başına ayakta duru, duruyorsun ve bastonun bile yok. Büyük anne onu duymuyordu bile. O donuk patlak gözü bakış geri gelmiş ve başka bir dünya kilometrelerce uzaktaydı. Harika bir ilaç dedi George kendi kendine. İlacın yaşlı kadının neler yaptığını izlemek çok eğlendiriyordu onu. Şimdi ne olacak bakalım diye merak etti George. Fazla be- beklemesi gerekmedi. Büyük anne birden büyümeye başladı. İlk başta yavaş yavaş büyüyordu. Yalnız birkaç santim yukarı yukarı santim santim uzadıkça uzuyordu. Birkaç saniyede bir santim daha. Ve ilk başta George bunu fark etmedi. Ama büyük annenin bir altmış geçip iki metreye yaklaşmaya başlayınca George havaya sıçrayıp "Hey büyük anne, büyüyorsun, büyüyorsun, boyun uzuyor. Yeter ama büyük anne artık dur, yoksa tavana çarpacaksın" diye bağırdı. Ama büyük anne durmadı. Muhteşem bir görüntüydü bu. Çağlar öncesinden kalma bu yaşlı ve sıska kadın uzadıkça uzuyordu. İnceldikçe inceliyordu. Sanki görünmez elleri tarafından yukarıya doğru çekilen bir lastik gibiydi. Kafası tavana değdiğinde George onun artık Duracağını düşündü ama büyükanne durmadı. Bir, bir tür çatırtı duydum ve boyayla çimento yapmaya başladı. Artık dursan iyi olmaz mı büyükanne dedi. George, babam bütün odayı daha yeni boyattı ama büyükanne durdurmak artık mümkün değildi. Kısa bir süre sonra başı omuzları tavandan geçip gözden kaybolmuştu ama hala uzuyordu. George yukarı fırlayıp kendi odasına gitti. Büyükanne bir mantar gibi odasından tabanından çıkıyordu. Yaşasın diye bağırdı büyükanne. Sesine sonunda kavuşmuştu. Sağ olun, ben geliyorum. Dur biraz büyükanne dedi George. Neşeli gençleriz biz diye bağırdı büyükanne. İstediğimiz yere gideriz. Ama bu benim odam dedi George. Her tarafı batırıyorsun baksana. Müthiş bir ilaç dedi büyükanne. Biraz daha versene. Keçileri kaçırılmış olduğunu düşündü George. Hadi çocuk biraz daha ilaç ver dedi bana. Sökül, hızım kesiliyor. George bir elinde ilaç şişesini öbür elinde de kaşığı sıkı sıkı tutuyordu. Eh diye düşündü. Neden olmasın? İlaçtan bir kaşık daha döktü büyük annenin ağzını. Ay diye bağırdı büyük anne ve yeniden uzamaya başladı. Ayakları hala alt katta oturma odasındaydı. Ama kafası hızla yatak odasının tavanına doğru ilerliyordu. Ben gidiyorum çocuk diye bağırdı George. İzle de gör. Büyük anne orada tavan arası var diye bağırdı George. Ben olsam oraya girmezdim. Böcekler ve öcüler var orada. Çatırt diye kız kulesinin kafası sanki tereyağının geçer gibi bir tavanı delip geçti. George odasında harabeye baka kaldım. İleride büyük bir delik vardı. Bir tane de tavanda vardı. Artık ve artık ve ikisinin arasında büyük annenin vücudu sopa gibi duruyordu. Ayakları aşağıdaki odada kapısının tavan arasıydı. Hala uzuyorum dedi yukarıdan gelen çatlak ses. Bana bir doz daha ver çocuk. Şu tavanı delip geçeceğim. Hayır büyük anne olmaz diye yanıt verdi George. Bütün evi darma duman ediyorsun. Başlatma evinden diye bağırdı büyük anne. Biraz da biraz temiz hava almak istiyorum. yirmi yıldır dışarı çıkamadım ben. Tanrım gerçekten tavanı delip geçiyorum dedi. George kendi kendine koşarak alt kata indi. Arka kapıdan bahçeye çıktı. Damdan çıkarsa çok kötü olur diye düşündü. Babası çılgına dönerdi. Bunun suçlusu George olurdu. İlacı yapan oydu. Büyük anneye bu ilaçlarını çok fazla veren de oydu. Damdan çıkma. Büyük anne ne olur diye yalvardı. Lütfen çıkma.